Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Standoff iki oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün bu bir oyun varmış. Böyle sa- saldırı savaş oyunu gibi. Hani kardeşimle onu oynayacağız.
Ben dedim abi, ben biliyordum.
Mesela haritada her yere gitmek var, tamam mı? Sadece A yok. Her yere git giderim.
Tamam.
Tamam, bombayı ben kuruyorum, sen de çözeceksin. Arkadaşlar C S G O gibi bir kere imha modu oynayacağız. Bir kere de şey oynayacağız. Ee,
Abi parayla alıyor bunların hepsi.
evet. O yüzden tabanca alabiliyorsun şu an sadece. Bir kere imha modu oynayacağız. Bir kere de şey oynayacağız. Ee, normal takımlı ölüm maçı diye bir mod varmış. Onu oynayacağız. İki el oynanacak yani. Ben bombaları kuracağım. Ensar da beni öldürüp bombayı çözmeye çalışacak.
Ben A'dayım abi.
Niye yerini söyledin oğlum? Oyunu da çok oynamadık.
Bomba kırıldı mı?
Bakma ama yerime Ensar.
Abi buradan söylüyorum.
Aha, vurdum Ensar seni.
Hayır.
Vuracağım şimdi, bak bana.
Bak.
Ama bak bomba patlayacak, gel. Lan mermim bitti.
Lan mermim bitti. Lan neden oluyor böyle? Mermim bitti, hayır.
Arkadaşlar vuramadım, çok kötü oynuyorum şu an. Özür dilerim o yüzden. Vurdum, kafadan headshot attım. Ben kazandım şu an, bir sıfır ben yeniyorum.
Ya. Silah değiştirebiliyor muyum?
Paran yetiyorsa değiştirirsin.
Aa ben ben de bir tane değiştiriyorum.
Arkadaşlar A K kırk yedi aldım. Ensar'da o silah yok. Ensar yerime bir daha bakma.
Tamam.
Şu an bir sıfır ben yeniyorum. Eğer izleyicilerden indir, indiren olursa ismimi vereyim, birlikte oynayabiliriz. Ensar hep aynı yere gidelim, tamam mı?
A'ya
Ben yine aynı yerdeyim bak. B'deyim ben. B gel B'ye. Sadece B olsun.
tamam. Ben ben istediğim yere gideceğim.
Tamam, ben bombayı kurdum da o yüzden diyorum.
Bomba patladı. Beni görüyor musun?
Bomba patlamak üzere ha.
Ben kaçtım abi, bomba patladı.
Ensar kaybediyorum bomba patlayınca, biliyorsun değil mi? Yine ben kazandım.
Bilmiyorum onu.
Lan. Arkadaşlar Ensar vurdu beni ama bombayı çözemediği için ben kazanacağım. Teröristler arkası yine ben kazandım. Bombayı Ensar çözemediği için arkadaşlar.
Ama bana başka silah da veriyor be.
Arkadaşlar böyle bir silah aldım.
Ne aldın abi sen?
Bakma. Ensar hep aynı yere gelelim hadi. Oraya gel. Yine ben oraya gidiyorum, tamam mı?
Ben B'deyim.
Tamam ben de B'ye geliyorum hadi. Hep oraya gidelim de kapışalım.
Tamam. Bomba nerede?
Aa, kurmadım abi. Bakma Ensar.
Bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Yine ben kazandım arkadaşlar. bir sıfır yeniyorum.
Aa, arkadaşlar abim çok iyi oynuyormuş ya. Ben en iyi silahımı alacağım ya. Bakma.
Arkadaşlar ben bu oyunu yeneceğim. Ensar çok kötü oynuyor şu an.
Arkadaşlar abimin bilmediği yerden gidiyorum ben şu an.
Ben bu oyunu eskiden çok oynardım.
Ben de oynardım. Abimle hep kapışırdık biz. Yok. Ne olur lan?
Neredeyim ben ya? Kendimi kör ettim.
Beni de kör ettin abi.
Arkadaşlar geldi. Buraya saklanacağım.
Ben de.
Oo, son anda kafasına vurdum arkadaşlar. yirmi dört canım kaldı, alıyordu bunu bu sefer. Son anda kafasına vurdum. Çok güzel vurdum be. Son saniye vurdum arkadaşlar, vallahi ölüyordum yoksa. Son anda eğimi böyle yukarı kaldırdım, kafasına geldi.
Ben saklanarak gidiyorum. Ben abimi saklanarak vuracağım ya. Hem B'ye gidelim.
Oo, vurdu bu sefer beni. A V M ile vurmayı denedim. Yana gider diye düşündüm ama beni hemen gördü, vurdu. Param kalmadı ya, silah alacak. Tabancayla vuracağım arkadaşlar onu.
Tabancayla beni vuramaz. B'ye geliyorum abi.
Ben de B'ye geliyorum aynı yerden hadi. <laughs> Arkadaşlar arkasından gelip bıçak attım ona.
Aha arkamdan nasıl geldin ha?
Param kaldı. Neyse bu. O istediğim silahı alabiliyorum.
Ensar yanlışlıkla arkandan geldim ha. Bir baktım arkana geldim.
Nasıl arkamı geldi?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar az önce Ensar'a bıçakladım.
Arkadaşlar ben abime saklandım.
Arkadaşlar Ensar nerede şu an bir ufak fikrim yok. En ufak bir fikrim yok. Bombayı kuracağım. Bombayı kurdum. Geldi. Ya yine vurdu ya. Arkadaşlar bombayı kurmamıştım aslında. Bilerek yaptım Ensar gelsin diye de vuramadım.
Abi altmış dört canım kalmıştı. Nasıl? Geldiğim yeri biliyor musun abi?
Hayır.
Çok iyi yerden geldim.
Arkadaşlar Ensar vurdu beni yine.
Yine aynı yerden geldim.
Ben de bu sefer farklı bir taktik yapacağım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Hemen şöyle bombayı kurayım. Ya arkadaşlar saklanacaktım. Aa bu silah tekliymiş. Ya silah tekliymiş ya.
Abi şu an kaç kaç?
Arkadaşlar vurdu beni ya.
Şu an
beş üç oldu. Oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi yeneceğim onu.
bak abi benim geldiğim yeri bilmeden yani sen benim geldiğim yeri
Ben öğrendim şu an onun geldiği yeri arkadaşlar. Sanırım öğrendim anladığım kadarıyla. Çıktığı gibi vuracağım onu, anladım. Anladım ne yaptığını anladım. Hatta direkt oraya bomba mı atsam ne yapsam? Direkt flashlayacağım orayı.
Flash'ta.
Ya flash kendim attım, kör oldum ya. Ya kör olmuştum ya. Kafayı yiyeceğim ama. Döverim seni bak Ensar.
Abi ya. beş dört arkada.
Komik mi ya?
Evet. Çok eğleniyoruz şu an.
Ben eğlenmiyorum.
Aynı yerden mi geldin sence abi?
Hayır.
Evet.
Aynı yerden gelmedin.
Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git, oynamayacağım ben ya.
Beş beş. Çok iyiyim be.
Çok sevinme lan. Vallahi kafayı yiyeceğim şu an, ağlayacağım ya. Al işte yanlış silah da aldım. Arkadaşlar çocuk iyi oynuyor ya. Yapacak bir şey yok. Ama anladım ben bu sefer vallahi alacağım. Vallahi dedim bu sefer alacağım onu. Oyunun adı Standoff iki arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Yükleyebilirsiniz. Güzel oyun bence. Sevdiyseniz oynayın. Ne oluyor?
Bunun silahı çok güçlüymüş arkadaşlar, alayım. Onun silahını aldım arkadaşlar. Silah almama gerek yok şu an. Sadece bomba alacağım. Arkadaşlar onun taktiğini anladım ben artık. Beni alamayacak.
Alırım.
Kapıyı bombalayacağım. Gelecek tek yer balkona kalacak. Kör oldu şu an.
Hayır. Bu A V M'ymiş. Nasıl vuramadım?
A V M'sini aldım arkadaşlar. altı bin liralık silah şu an. Çok pahalı silah almış. Öldü, parası az kaldı onun şu an. Güçlü bir silahla gelmeyecek karşıma. Sen kör oldun değil mi orada?
Hayır.
Olmadın mı?
Ben başka bir yerden geldim abi.
Flash bombasına kör olmadın mı?
Ben başka bir yerden geldim.
Arkadaşlar tam üstüne atmıştım. Nasıl kör olmadı? Anlamadım ama.
Nereden geldin?
Balkondan geldim.
Şişirttim. Balkona çıktım, geri gittim. Sonra bir daha balkona çıktım. Küresini biliyordum.
Ben alacağım arkadaşlar böyle kazanamıyorsa.
Ben şu an neyle gidiyorum abi? Beni alamam.
kırk canım kaldı arkadaşlar. Hemen bombayı kurmam gerekiyor. Allah! Korktum arkadaşlar. Önüme çıktı pompalı birden ya.
Oh be.
A K ile alacağım onu ya. A K ile bana karşı bir şans yok. A K ile çok iyi oynuyorum. yedi altı arkadaşlar, çok rekabetli geçiyor maç. Bu video biraz uzun olacak gibi.
Arkadaşlar bak abim bu sefer nasıl alıyorum. Bu sefer iyi.
Allah.
Abi seni şaşırtmak istedim, başka bir yerden geliyorum. Hı.
Çok vuramadım arkadaşlar, onun yerini biliyorum. Ya abi ya, yedi yedi oldu arkadaşlar. Çok kötü oynadım. Çok az bir canı kaldı ya. Arkadaşlar onda oyunu bitireceğiz onda.
Abi değil Türk askerleri. Tabii yenildik.
Onda bitireceğiz oyunu arkadaşlar.
Ben neyle vurdum seni?
Bilmiyorum ki. Onda oyunu bitireceğiz. O yüzden hemen şu an üç maç kaldı. Onda bitecek. Öyle anlaşmıştık yani. Ölüm maçını da ayrı video olarak atacağız.
Evet arkadaşlar.
Aynı video atacaktık da video çok uzun oldu. Yani sıkılabilirsiniz izlemekten, o yüzden ayrı video atacağız ölüm maçın. Arkadaşlar bu çocuk hile, ben başka bir şey demiyorum. Vallahi var bunda.
Abi M dörtle vuruyorum tabii.
O yen ana arkadaşlar on beşte bittiği için sekiz yedi o yendi. Ensar yendi şu an. Ama ölüm maçında ben yeneceğim arkadaşlar. Şu an Ensar'a yenildim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bugün bir tane daha video gelecek.
Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.